Şuradaki işlemi isterseniz bir tekrar edelim. Hani anlaşılırlığı açısından. Bizim A sayımız, burada B sayımız. A and B'nin değil işlemi yapacağız. 0, 1, B'nin değilini alıyorum. 0 geldi. A, B'nin değili 1, 1, 1 geldi. Buradan aslında şeyi anlayabiliyoruz. Diğer bitlere bakmaya gerek yok ama bakarsak da ekstra işlem olacak. Buradan bunun zaten büyük olduğunu anlıyoruz. Yani bu bite baktığım zaman da 0, 0, 0, 1, 1, 1 oldu. B'nin değilini alıyoruz. B'ye değil. Yani şuradan anlaşılıyor aslında büyük olduğu. İşlem böyle, bu şekilde. Şimdi bu sürekli döngü dönüyor ya. Dördüncü bitte 1, 0 gördü diyelim. Eşit olmadığı durumda buraya giriyor ve 1 olarak atıyor. Sonra diğer bit örneğin 0, 1 olursa üçüncü bit bu sefer de 1 atıyor. Yani biz şurada aslında bir durdurma yapmamış olduk.
Hı hı.
Buna da 1 atıyor, buna da 1 atıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında o 1'i yakaladığı kısımda durmasını sağlamamız lazım. 0 karşılaştırma demiştik zaten. 1 kare, 8'in karesini almış mesela burada 64. 2'de toplama var. 8 artı 6, 14. 3'te de çıkarma vardı zaten. 4 eksi 6 eksi 2. 8 eksi 6'da 2 var burada.
Toplama işlemini buradan yaptım. Ripple tanımladım bir tane böyle şey. Uzunluğunu parametreye bağladım. O da burası oluyor. Full adder'ları böyle sırayla bağladım. Generate kullanarak.
Hı hı.
Geçen yaptığımız gibi işte bu da. Parametreye bağlı. Yine aynı şekilde. En başta şey yapmayı planlıyordum. Adder'ları kontrollü fark atmaya çevirebiliyorduk ya. Onu yaparak bir tane multiplexer'dan kurtulmayı denedim. Raporda zaten 4'e 1, yani dörtlük mux isteyince onu vazgeçtim ondan ama yine kaldı burası.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada XOR'larını generate dedim. Ama yine Ripple burada duruyor zaten. Burada N 8'miş. Yine 8'lik toplama yap dedim. 8'lik generate dedim burada. O ikisini bağladım. Direkt zaten sonuç geldi. Carry yine kontrol dedim. Carry out'a C ile B dedim. Hem carry hem borrow olabildiği için. Yani böyle bir isim koydum öylesine. Onu da onu göstereyim. Toplama çıkarma ayarladığım kısma. Sum demişim, carry demişim, wire tanımlayıp modüllerin çıktılarına wire koydum. A, B zaten girdiler çıktılar.
Hı hı.
Kontrolü 0 demişim toplama yapacağım için. Out'a sum, CB'den de carry demişim. Fark alırken de diff ile borrow yazmışım. A, B kontrolü 1 girmişim. Toplama çıkarması bu kadar. Çarpım kısmı, çarpımı olabildiğince böyle kendim yapmaya çalıştım. Orada da temelinde zaten partial product'ların shift'lerin toplanması olduğu için partial product mesela şu PP değişkeni. Burada şu sum değişkeni biraz tuhaf bir şey. Sum burada şey diye tanımlı. 15'e 8 bir neredeyse bir register gibi tanımlı şu an. Her bir toplama işleminde sıfırdan başlıyor n'e kadar. Sum n olan şey de sonucu ifade ediyor en son.
Bu for'da sum'ın içine yazıyorum teker teker değişkenlerin her bir toplama sonucunu. Şöyle sayı olsun. Hani C'de biz şey diyorduk ya, C'de de bu işlemi yaparken for loop'unda sum eşittir sum artı a diyorduk. Ama bunu yapmadan önce de sum eşittir 0 diye başlıyorduk loop'ta. Bu da o mantıktan geliyor. Yani en başta bir sum'ın her güncellendiği değeri şuraya yazdım. Not defteri gibi. Güncelleye güncelleye. Sıfırla burayı topladım. Buranın sonucunu gittim. Sonra iki sum'a yazdım. Sum 1'e yazdım. Sonra sum 1 ile burayı topladım. Sum 2'ye yazdım. Sonra sum 2 ile burayı toplayıp sum 3'e yazdım. En son burası sum 9 oldu. Sum 9 dedim ki sonuç. Burada işlemleri yaptığım için sırayla. Sıfırdan başlıyor. 7'ye kadar burası. 9'da burası oluyor. Şu ripple'da hani demiştim ya, yine parametre bağlı. Burada ben parametreyi 8 demişim. Yani şansımızla yine burada da 8 diyorum ama mesela burası 2 olsaydı, 3 olsaydı ben bunu değiştirmem gerekecekti. Şimdi başka modüllerde başka parametre kullanabilirim. Mesela şu alu'da kullanıyorum. Def param diyerek bu parametrenin overwrite'ini yapabiliyorum. Ki zaten yapmışım burada da. N yerine 2n koymuşum mesela Ripple'da. Ki tabii 16 bit sayıları topladığım için en son satır satır. 8 yerine 16 koymam gerekiyor için. Opcode 3 olunca mesela karşılaştırma yapacak. Şeyi gösteriyor. 3 tane değeri gösteriyor burada. Burada ne vermiş? 1 vermiş. Yani ikinci pini. O da büyük olduğunu gösteriyor. Doğru.
Burada 4 sayı var. MUX'un 4 girişi var yine. Seçme girişi 2 bitlik oluyor o yüzden.
Hı hı.
Seçme girişi 0 olduğunda ilk sayıyı seçiyor A0 olarak. 1 olduğu zaman ikinciyi, sonra üçüncüyü, sonra dördüncüyü seçiyor. Toplama çıkarma devresini tasarlarken yine toplayıcı devreyi alt modülü olarak seçip kullanmıştım. Bu da şimdi toplayıcı devresinin simülasyonu.
Hı
A, B girişi var. 2 giriş. C in girişimiz var bir de.
hı.
Elde girişi ekleyebiliyoruz. Burası da çıkış. 4 ve 1 girince 6 olarak çıktı. 3 ve 13 girince toplamları 16 yapıyor ama 16'yı 4 bitle ifade edemediğimiz için C out girişi, yani elde çıkışı 1 oluyor.
Hı hı.
Elde çıkışın dışında yine toplam çıkışı da 1 olmuş oluyor. Bu şekilde 16'yı ifade edebiliyoruz yine aslında. Bir de C in girişi var burada.
Heh, tamamdır.
Elde girişiyle beraber 6 yapıyor toplamları. Burada da yine C in girişi var. 3 ve 13 sayıları girince 16 yapıyor. Bir de elde girişi var, 17 yapıyor. 17'yi ifade etmek için de bu şekilde bir carry out çıkışı verdik. 1 oluyor orası.
Hı hı.
Bir de sum çıkışı da 1 olmuş oluyor. 8, 2 yine 1 daha elde girişi. 8, 2 daha yine 1 daha. 8 yapıyor. Bu şekilde. 5, 6 daha giriyor.
Hı
Elde girişimiz yok. Sadece 2 sayıyı topluyoruz. 11 yapıyor. Herhangi bir taşma da olmadığı için carry out da 0. 5, 7 daha giriyor.
hı.
12 yapıyor. Sonuç direkt 12 burada. Bu da hem toplayıcı hem çıkarıcı devrenin bir arada olduğu devre. Burada ilk başta 3, 11 daha girmiş. Sub girişimiz var bir de. Bu 0 olduğu zaman topla anlamına geliyor. 1 olduğu zaman çıkar anlamına geliyor. 0 olduğu için toplayarak 14 bulmuş. 1 olduğu zaman çıkarma işlemi yaparak 8 buluyor. Evet, A eksi B yapıyor. 8 olarak çıkmış. Burada 6, 4 gelmiş.
Çıkar işleminde işte eksi 2'yi ifade edemedi. 14 olarak göstermiş unsigned kısmında. 3 adet çıkışımız var. 2 girişimiz var. 8 bitlik 2 giriş burada. 2 sayı geliyor.
Hı hı.
Bu LT less than anlamına geliyor. A küçüktür B anlamında yani. Burası A büyüktür B. Burası da ikisi eşitse anlamına geliyor. Tek bitlik çıkışlar.
Hı hı.
24 ile 81 geldiğinde 24 küçük olduğu için A sayısı less than çıkışı 1 oldu. Diğerleri 0. Yine burada da A sayısı daha küçük. Şöyle desimal yapayım yine. A sayısı yine daha küçük olduğu için LT çıkışı 1 oluyor. Burada A büyük B küçük. O yüzden greater than anlamında hani GT yapmıştım burayı. O çıkış 1 oluyor. Diğerleri 0 oluyor. Ama burada sayıları random verdiğim için eşittir olayı birazcık zor denk geliyor. Operasyon olarak 0 seçtiğimizde karşılaştırma işlemi yapıyor. 1'i seçtiğimizde A sayısının karesini alıyor. 2'yi seçtiğimizde A artı B, 3 yaptığımızda da A eksi B yapıyor. 1'de karesini alıyordu A sayısının. A sayısının karesini alınca sonuç olarak 1296 36'nın karesi. Yine bir işlemi kare alma anlamına geliyordu. 99'un karesi, 101'in karesi, 13'ün karesi, 237'nin karesi. Bunları yine hesap makinesine kontrol ettim. Doğru geliyordu. 2 işleminde toplama yapıyorduk. 198'e 197'yi toplayınca yine 395 geliyor. 2 oradan 5 oradan. 9, 9, 18. Yine 119 ile 229'u toplayınca da 348. Burası yine 385 geliyor. 0 karşılaştırma işlemiydi. Karşılaştırma bitinde son bu hani büyüktür, küçüktür ve eşittir bitlerini aynı yere koyduğum için şey gözüküyor biraz. Hani desimalde 4 gözüküyor. Ama bu üçüncü bit büyüktür anlamına geliyordu. İkincisi küçüktür. Son bit de eşittir anlamına geliyordu. A büyüktür B olduğu için sondan üçüncü bit 1 olmuş. Diğer bitlerin hepsinin çıkışı 0.
Toplayıcı adder'ımı derste öğrendiğimiz şekilde half adder'lardan full adder'lara gittim. Sonrasında da bir adder modülü tasarladım. Burada sadece derslerden farklı şurayı tasarladım. Bunda birazcık AI'yı kendime hem bir eğitmen hem de bir kod yardımcısı olarak kullandım ve böyle bir öneride bulununca bunun üzerine gittim ve bu sintaksı öğrendim. Normalde derste görmemiştik ama çok hoşuma gitti. Normalde biz burada bağlantıları yaparken tek tek bağlantıları bu şekilde yapıyorduk. Aslında burada da bir algoritma var. Bunları ben bu şekilde tek bir satır haline, bu satırlar halinde düzenledim. Bunun simülasyonunu gösterebilirim size toplamanın. Test bench dosyam da böyle adder için. Initial begin kısmında display kısımlarına falan AI'den destek aldım ki daha düzenli bir şekilde kodumu görüntüleyebileyim. Çıktığımızda ekrandan kontrol edersek display'den 5 artı 3, 8 toplamını alıyoruz. Burada mesela 0 0 değerlerim, ilk başta değerlerimi sıfırladım. Direkt 0 aldım. Sonra 10 nanosaniye sonra 5 artı 3 değerlerini verip 8 değerini görüyorum.
Hı hı.
255 ile 1 topladığım için bir tane de cout'um oluşuyor. Burada onu göstermeye çalıştım. Karşılaştırma modülümde de girişlerimi yaptıktan sonra çıkışlarımı A büyüktür, B küçüktür, büyüktür diye çıkışlarımı belirttim. Sonrasında da karşılaştırmayı zaten derste öğrenmiştik. En büyük bitten başlayarak en küçük bite kadar tek tek kontrol ediyoruz. Burada da yine kapı seviyesinde hepsini tek tek yazmaya çalıştım. İlk başta eşitliklerine bakıyorum. Eşitlik var mı diye. Eşitlik yoksa büyüktür küçüktür sonuçlarına bakaraktan hepsini yazıyorum. En sonunda assign'la tek tek hangisi A büyüktür B ise, yani herhangi bir yerde bir tane şeyi karşılaştırırken şu şekilse buradaki biri tespit edip orada hangisinin büyük olduğunu hangisinin küçük olduğunu bana belirtiyor kodum. Bunu da test bench'ini bu şekilde yazdım. Teste tek tek bütün işlemleri yaptırdım. Değerler verip toplama, çıkarma, kare alma, karşılaştırma gibi. Karşılaştırmanın da büyük küçük eşit hepsini yaptırdım. Doğru sonuç alıp alamadığımı. Bunu da biraz AI'den destek alarak da güzel şekilde display'e yansıttım. Sonuçları karşılaştırdığımızda mesela A15, A10 bunları toplama işlemine soktuğumuzda 25 sonucunu doğru bir şekilde aldığımı, sonrasında çıkarma işleminde doğru bir sonucu aldığımı, kare alma işleminde direkt A'nın karesini aldığım zaman 25 sonucunu aldığımı, sonrasında büyük küçük karşılaştırmalarımı yaptığımı, burada da aynı zamanda gelen sinyallerle bunları seçtiğimi görebiliyorsunuz.